Abi ne ya bu ne bileyim ne çektik amına koyayım ya. Böyle gökyüzüne onun ışık çıktı arkadaşlar, görebilenler görmüştür. <gasps> Sabah kalktım sanki taktım. Komşular var. Gizem. Oha arttı Gizem. YouTube çekeceğim. Ana mazraba. Arkadaşlar kamerayı burada bir yere sabitlemem lazım. Çünkü size tam göstermek için. Arkadaşlar bu ne? Evet şu anda yan ya oha. Her gösterdiğimde şey yapılıyor arkadaşlar, yani ışık çıkıyor. Evet yine çıktı gördüğünüz gibi. Yakalamaya çalışacağım, yakalayabilirsem artık. Yakalayabilirsem yıldırımı ya da şimşeği. Şu başka bir odanın camına geçiyoruz hemen şimdi iki dakikalığına. Kameramızı saklayalım. Mızrabına, mızrabına. Evet yakalayabilirsem arkadaşlar. Yıldırımı yakalayabilirsem artık en fecisini. Evet bir tane daha çaktı, yakaladık.
Tamam, tamam. Senin bir kere daha kontrol edeceğiz.
Aa, mezraber bu takıldı fazla. Herkes camını çekti lan, herkesin camı açıldı amına koyayım.
Senin estetik traktörünün en iyisine ihtiyacım var. Gidip ilaç alacağım ve hemen geri döneceğim.
Arkamın arabası bak, şunların en altı var ya, üçgenin en altı. Oh, onların arabası. Şu da dışarıyı görüyorsunuz mu? Şu alt camı. Onun bir altı. Gizem. O da kardeşim, şu anda vlog çekiyorum. Şurası tatile gittiler. Şu bina bana emanet şu an. Şöyle göstereyim.
Bu bir
Mezramına, mezramına, bu tıkıla mezramına, bu tıkıla mezramına. Aa yavaşladı. Çok yakaladım ama bakalım gökyüzünü çekiyor mu? Çekiyor arkadaşlar. Mezramına, mezrabar, bıdıgıla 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 mezrabar. Arkadaşlar bu arada hala sıfır aboneyim ve sıfır takipçiyim. Yani ona rağmen oha kuşa bak. Üçe bak bak kaldım sanki tatlı.
Hadi iyisin, daha güçlüyüz.
İnternette televizyondan da Yasin kardeşim Yusuf Nane. Maşa koca ya. <laughs> Oha neyse biz yağmura gidelim arkadaşlar. Oha! Yıldırım çaktı abi ya. En güzelini yakamaya yakalayıp yakalamam lazım. Balkona geçeceğim de götümüz yemiyor ki. Şu dışarıya bak abi. Nasıl seller olmuş. Ben olsam arabamı örtmezdim. Niye? Beleşten yıkanıyor amına koy. <laughs> Beni korkutacaktı, kendisi korktu amına koy. üç dakikalık mı? Tam dördüncü dakikada bitireceğim. Arkadaşlar görüşürüz. iPhone on bir Pro Max çekilişimiz var. Beni abone olup videomu beğenip TikTok'tan takip eden herkese vereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. beş dakika sonra bir video daha gelecek. Canlı yayın açabilirim. Bye sis.